Niye sokuşturmaya çalışıyorsunuz ki? Niçin ben sizin kelimelerinizle konuşmak zorunda olayım ki?
Ama mecliste kendi kelimelerinizle konuştunuz.
Konuşurum, kendi kelimelerimi konuşurum.
Ve PKK'ya terör örgütü dediniz.
Ama birisi bana illa şu cümleyi kur dediğinde ben kurmam. O cümle ne olursa olsun.
Ben şu cümleyi kurun demiyorum. Meclisteki konuşmanız PKK'ya terör örgütü dediğiniz anlamına geliyor mu?
Ben anladım. Evet, elbette.
PKK bir terör örgütüdür.
Yaptığı terörün dik alasıdır. Ötesi var mı bunun? Ama birisi zorla benim ağzıma hiç kimse bir laf sokuşturmaya çalışmasın. Ben kimsenin papağanı da değilim, kimsenin sözcüsü de değilim.
Evet.
Ben kendi kelimelerimle bırakın, ben hangi kelimeleri seçiyorsam onunla konuşayım ya. Bundan daha tabii bir şey olabilir mi?
Zaten PKK'nın bölgede hedef aldığı siyasi hareket sizsiniz.
Latif Bey, 14 yaşında şakama namlusunu dayamış bir hareketten bahsediyorsun şu anda.
Yani
Ben 14 yaşındayken şakama namlu dayamışlar.
nasıl oldu?
Ya nasıl olduysa çok önemli değil.
Ha, anladım.
Ama neticede ben 14 yaşındayken ben o zamandan beri onları tanıyorum.
Yani 14 yaşında olduğunuz için. Siz 14 yaşında da onlara karşıydınız.
14 yaşından beri onları tanıyorum. 14 yaşından beri her türlü baskı kurmaya çalıştılar. Boyun eğmedik. Hiç onlarla karşı karşıya gelmemiş, onları tanımamış, onlardan hiçbir zarar görmemiş insanlar uzaktan masa başına oturup ahkam kesiyorlar. Bizi de sanki işte onlara güzellemeler düzüyormuşuz gibi etiketlemeye çalışıyorlar. En hafif tabiriyle ya cehalettir bu. Eğer bilerek yapıyorlarsa o zaman ahlaksızlıktır.